Tiflis Defteri üçten herkese merhaba. Ben Zeynep Nur Ayanoğlu. Tekrar Tiflis'teyiz. Benim üçüncü gelişim. Bugün Profesör Doktor Erhan Tuna ile birlikteyiz. Kendisi Doğuş Üniversitesi Sanat Tasarım Fakültesi Dekanı, aynı zamanda oyunculuk bölümü öğretim üyesi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkürler. Festivali nasıl buldunuz?
Festivale ilk, ilk kez geliyorum. Ee, güzel buldum. Yani e, e, yoğun bir program var. Ee, işte günde iki oyun e, seyredebiliyoruz. Ee, keyifli bir festival.
Hocam, Georgian Showcase yani Gürcistan tiyatro vitrini. Bu vitrindeki görünüm size Gürcistan hakkında ne söylüyor?
Ah, Gürcistan hakkında ne söylüyor? Ben e, yıllar evvel bir e, Gürcü oyunu seyretmiştim İstanbul'da. Kafkas'ta Beşir Dairesi seyretmiştim. O zaman e, oyunculuklarını çok beğenmiştim. E, Gürcü oyuncuları çok beğenmiştim. E, yani Gürcistan tiyatrosu e, yeniliklere açık bir tiyatro. E, fakat bir taraftan da e, klasik bir e, durumu da var. Yani nasıl e, klasik bir durum var? Yani izlediğimiz oyunlara baktığımda genellikle hani yönetmenlik üzerine kurulu, e, rejinin ağır bastığı, işte ışığın, dekor tasarımının ağır bastığı oyunlar olduğunu görüyoruz. Ama bir taraftan da e, yeni yaklaşımlara e, açık bir tiyatro. E, dolayısıyla Gürcistan tiyatrosu, hmm, bir de Gürcistan'da tiyatro sanıyorum çok seviliyor. Yani izlediğimiz oyunlarda seyircilerin e, yoğunluğu bize bunu gösteriyor. E, Gürcistan e, tiyatroya çok önem veren bir ülke ve Gürcistan tiyatrosu e, ileri bir seviyede bir tiyatro bence.
Festival seçkisinde peki dikkatinizi çeken özel bir oyun, öne çıkan veya özel bir durum, bir tespit var mıdır?
Valla aslında seyrettiğim oyunların hemen hemen hepsini e, beğendim. E, bin dokuz yüz yirmi bir yirmi dört diye bir oyun izledim. E, oyun e, yani e, hani Gürcistan tarihiyle ilgili bir oyundu. E, fakat böyle birinci perdedeki o e, hafif Çehovyen tat e, çok iyiydi. Ama ikinci perdede biraz e, o biraz daha siyasi bir yere e, kaydı. E, Mavi Sakal e, çok iyi bir oyundu. E, hareket üzerine kuruluydu. Dans değil, hareket üzerine kuruluydu. E, bugün izlediğim e, Home to Zero e, çok ilginç geldi. Çok beğendim, çok yaratıcı e, buldum. E, Dün akşam izlediğim oyun e, yine e, Die as a Country sanıyorum ismi. E, Dying as a Country.
Dying as a Country.
E, o da de, e, çok değişik bir oyundu. E, yani distopik bir oyundu fakat anlattığı şey e, içerik anlamında da çok kuvvetli bir oyundu. Dolayısıyla yani e, çok e, içeriği kuvvetli, e, böyle eğlenceye, e, çok eğlenceye yaslanmayan e, oyunlar izledim. Yani e, kuvvetli içerikli oyunlar izledim. Şey açısından bakarsak, oyunculuk açısından bakarsak, e, yani izlediğimiz oyunlarda hep genç oyuncularla karşılaştık. E, ve genç oyuncular gayet parlak oyuncular. E, e, oyunculukta böyle çok fazla bir abartıya gitmeden e, fakat e, şeyi de gerçekleştirerek, yani e, rolün de gereğini yerine getirerek e, e, oynuyorlar. E, farklı farklı üsluplarda oyunlar izledim aslında. Ama genel bir şey olarak galiba e, harekete çok önem veren bir e, tiyatro. Yani e, sanıyorum eğitimde de e, hareket e, önemli. Yani hareket tiyatrosuna bir e, eğilim var. E, dolayısıyla e, yani böyle e, hani boş mizansenlerle dolu bir oyun hiçbir zaman seyretmedim. E, ve e, büyük bir keyifle e, konuyu da e, takip edebileceğimiz oyunlar izledim.
Ben de oyunculuğun beden eğitimi olarak ele alındığı güçlü bir perspektif görüyorum hakikaten burada.
Hı hı, evet.
Peki hocam, hangi mekanlar en çok hitap etti size?
Valla farklı farklı mekanlar. E, tabii bu e, yeni tiyatro, New Theatre'ın e, tiyatrosu çok güzel bir tiyatro. E, yani hani Türkiye'de e, çok karşılaşmadığımız güzellikte bir tiyatro sahnesi, ondan sonra e, binanın kendisi. E, en çok orayı beğendim. E, işin gerçeğini söylemek gerekirse. Diğer mekanlar biraz alternatif mekanlardı. E, bu Fabrik'ti galiba bu şey bin dokuz yüz yirmi bir yirmi dördü seyrettiğimiz. O böyle e, e, eski bir e, şeyden e, bir e, Coca-Cola deposu muymuş, fabrikası mıymış, ondan dönüştürülmüş ama pırıl pırıldı. Mesela orada da şey e, çok ilgimi çekti. E, hiç görmemiştim. E, şey oyuncular makyajlarını yaparlarken e, onları izleyebiliyorsunuz. E, böyle bir e, öyle bir açık biçim yapmışlar. Yani tiyatronun girişinde öyle bir açık biçim yapmışlar. Dolayısıyla e, en beğendiğim tiyatro hani mimari olarak da e, New Theatre oldu tabii.
Oyunculuklara son kez biraz dönelim bahsettiğiniz gibi. Ne düşünüyorsunuz daha genel anlamda? Çünkü reji tiyatrosu olduğunu daha çok söylediniz.
Hı.
Sahne tasarımının öne çıktığını söylediniz. Oyunculuklar ama güçlü bir şekilde destekliyor sanki bunu.
Destekliyor, destekliyor, destekliyor. Yani şey e, demek istemedim. Yani e, hani yaklaşım e, bir reji tiyatrosu üzerine kurulu ama işte zaten bunlar izlediğimiz, hani reji izlediğimiz oyunlar da devlet tiyatrosu e, oyunları ve e, E, biraz da e, ne derler, yani dekoru, kostümü e, yerinde olan oyunlar. E, fakat oyuncular e, asla şey değiller. Yani hani dekora, kostüme e, yaslanıp e, e, poz kesmiyorlar, şey yapmıyorlar. O, e, oyuncular e, gerçekten e, bir kere vücutlarını çok iyi kullanıyorlar. E, çok iyi hareket kabiliyetleri var. E, şey, e, ses kabiliyetleri e, arada çok kuvvetli oyuncularla karşılaştım. E, dolayısıyla oyuncular, e, ya oyunculuk eğitimi ve e, oyuncuların sahnedeki performansları e, gerçekten il, ilham verici ve e, gelişkin o anlamda e, hiçbir şey diyemem yani oyunculuk açısından e, başarılı işler de seyrettik.
Çok teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tiflis Defteri üçün bir bölümünün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.